Bugün her şeyin temelindeki o inanılmaz sürece dalıyoruz. Hücre bölünmesine. Yani bizi biz yapan o mikroskobik motora.
Şöyle bir soruyla başlayalım. Hiç düşündünüz mü? Tek bir hücreden bugün olduğunuz milyarlarca hücreli karmaşık varlığa nasıl dönüştünüz? Cevap, aslında şu an bile vücudunuzun her saniyesinde olup biten inanılmaz bir süreçte saklı. Evet, doğru tahmin ettiniz. O süreç hücre bölünmesi. Bakın, siz bu kelimeleri dinlerken bile vücudunuzda milyonlarca hücre durmadan bölünüyor, eskiyenleri yeniliyor, yaraları onarıyor, büyümenizi sağlıyor. Kısacası hayatın hiç durmadan çalışan motoru bu. Peki hücre bölünmesi tam olarak ne demek? En basit haliyle bir ana hücrenin kendisinden yepyeni hücreler yaratması süreci. Bu sürecin de üç ana amacı var. Büyümemizi sağlamak, bir yerimiz hasar gördüğünde onarılmak ve tabii ki hayatın devamı için üremek. Şimdi hücreler bu işi yapmak için iki farklı program, iki farklı yol izleyebiliyor. Biri adeta bir klonlama makinesi gibi çalışıyor, diğeri ise genetik bir çeşitlilik yaratmak için tasarlanmış. Gelin bu iki yola daha yakından bakalım.
İşte o iki yol karşınızda, mitoz ve mayoz. Şöyle bir bakalım. Mitozun amacı neymiş? Büyüme ve onarım. Sonucunda ne oluyor? Genetik olarak tıpatıp aynı iki hücre, yani mükemmel klonlar yaratıyor. Mayoz ise bambaşka bir amaca hizmet ediyor, eşeyli üreme. Ve sonucunda dört tane birbirinden tamamen farklı, benzersiz hücre ortaya çıkıyor. Asıl amacı da genetik çeşitlilik yaratmak.
Önce mitoza odaklanalım. Bunu vücudunuzun inanılmaz hassas bir fotokopi makinesi gibi düşünebilirsiniz. Tek bir görevi var. Genetik bilgiyi, yani D N A'yı tek bir hata bile yapmadan kopyalamak ve birebir aynı iki yeni hücre oluşturmak.
Peki bu fotokopi makinesi nasıl çalışıyor? Aslında dört aşamalı bir dans gibi. İlk adım profaz. Burada genetik materyalimiz yoğunlaşıp o bildiğimiz kromozom şeklini alıyor. Sonra metafazda bu kromozomlar hücrenin tam ortasına böyle ip gibi mükemmel bir sırada diziliyor. Üçüncü adım anafaz. İşte burada kopyalar birbirinden ayrılıyor ve zıt kutuplara doğru çekiliyor. Son olarak telofazda ise her iki kutupta da yepyeni çekirdekler oluşuyor ve hücre artık ikiye bölünmeye hazır hale geliyor.
Ve sonuç? İşte bu, iki. Tek bir hücreden genetik olarak birbiriyle tıpatıp aynı iki yavru hücre. Vücudumuzdaki her bir dokuyu, her bir organı oluşturan temel mekanizma tam olarak bu.
Ama durun bir dakika. Akla şu soru geliyor değil mi? Vücut, yapılan bu milyarlarca kopyanın mükemmel olduğundan nasıl emin oluyor? Hata payı olmalı. Ama hayır, hücrenin bunun içinde inanılmaz bir kalite kontrol sistemi var.
İşte o sistem, hücresel kontrol noktaları. Bunları bir fabrikanın kalite kontrol istasyonları gibi düşünün. G bir noktası, hücre yeterince büyük mü, besin var mı, D N A'da hasar var mı diye sorar. G iki noktası, D N A kopyalamasının hatasız yapılıp yapılmadığını teyit eder. Son olarak M noktası da o kritik ayrılma anından hemen önce kromozomların doğru bağlandığından emin olur. Her şey yolundaysa devam et sinyali verilir. Ama bir sorun varsa dur denir ve onarım yapılana kadar her şey bekletilir. Peki ya bu kalite kontrol sistemi bozulursa? Yani dur sinyalleri bir şekilde göz ardı edilirse ne olur? İşte o zaman işler biraz karanlık bir hal alıyor. Cevap maalesef bu kadar net ve sarsıcı. Kontrolünü kaybetmiş, durmadan devam eden hücre bölünmesi, işte bu kanserin ta kendisidir. Bu kontrolsüz bölünmenin fiziksel sonucuna da tümör diyoruz. Yani anormal bir doku kütlesi. Bu kütle aslında hücre döngüsünü yöneten o hassas kontrol mekanizmalarının iflas ettiğinin canlı bir kanıtı. Yalnız bütün tümörler aynı değil. İki ana türü var. İyi huylu olanlar, yani benin tümörler, başladıkları yerde kalırlar. Etrafa yayılmazlar ve genellikle hayatı tehdit etmezler. Ama kötü huylu, yani malin tümörler, işte onlar kanserli olanlardır. Bunlar komşu dokuları istila edebilir ve en tehlikelisi kan ve lenf yoluyla vücudun uzak bölgelerine yayılabilirler. Metastaz dediğimiz bu yayılma, kanseri bu kadar tehlikeli yapan şeydir. Şimdi konuyu biraz daha geniş bir çerçeveye oturtalım ve hücre bölünmesinin en büyüleyici amaçlarından birine geri dönelim, yeni bir yaşam yaratmak.
Canlıların üremek için kullandığı bir plan A'sı var. Mükemmel bir klon yapmak, yani eşeysiz üreme. Bu yöntemin temeli de az önce detaylıca konuştuğumuz mitoz bölünmesine, yani o mükemmel kopyalama yeteneğine dayanıyor. Ve doğa bu konuda inanılmaz yaratıcı. Bakın, amip gibi tek hücreliler basitçe ikiye bölünüyor, maya ya da hidra gibi canlılar tomurcuklanarak yeni bir birey oluşturuyor, çilek bitkisi kendi parçalarından yeni bitkiler üretiyor ya da bir deniz yıldızı kopardığınız bir parçasından bütün bir deniz yıldızını yeniden oluşturabiliyor. Hepsinin ortak noktası ne? Temelde hepsi mitozun kopyalama gücünü kullanıyor.
Bir de plan B var, genetik desteği karıştırmak. Yani eşeyli üreme. Bu stratejinin amacı kopyalamak falan değil, tam tersi, genetik çeşitlilik yaratmak. İşte bu özel görevi de mayoz bölünmesi üstleniyor.
Mayoz, diğerinden farklı çok özel bir bölünme türü, kromozom sayısını tam olarak yarıya indiriyor ve sonuç olarak dört tane birbirinden genetik olarak tamamen farklı benzersiz üreme hücresi, yani gamet oluşturuyor, sperm ve yumurta hücreleri gibi.
Mayozun asıl sihri, parça değişimi dediğimiz olayda saklı. Buna crossing over da deniyor. Bu süreçte kromozomlar yan yana gelip birbirleriyle genetik parçalarını değiş tokuş ediyorlar. Tıpkı bir deste iskambil kağıdını karmak gibi. İşte bu yüzden kardeşler birbirine benzese de asla ama asla birebir aynı olamazlar.
Peki doğa neden bu kadar zahmete girip çeşitlilik yaratıyor? Çünkü bu hayatta kalmak için inanılmaz bir avantaj. Genetik çeşitlilik ne kadar fazlaysa bir türün değişen koşullara, mesela yeni bir hastalığa veya iklim değişikliğine uyum sağlama yeteneği o kadar artar. Bu da eninde sonunda türün neslini devam ettirme şansını doğrudan yükseltir.
Gördüğünüz gibi her şeyin başında da sonunda da hücre bölünmesi var. O, hayatın kendisi kadar temel ve güçlü bir motor. Şimdi son bir soru. Bu motorun kontrolünü bir gün tamamen ele geçirdiğimizi düşünün. Bu bize ne gibi kapılar açar? İşte bu üzerine kafa yorma.